bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında Avrupa'da yayılmaya başlayan bu efsane Rusya'da geçmesine karşın ilk olarak Finlandiya'daki Ammennusatia gazetesinde yayınlanmıştı. Daha sonra dünyanın her tarafına yayıldı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Sovyet Birliği'nin dağılmasından sonra K G B'ye ait birçok dosya Amerika ve İngiltere istihbarat timleri tarafından incelemeye alınmıştır. bin dokuz yüz doksanda bu dosyalardan bir tanesi Londra Whitehall D on bir departmanına fakslanmıştır. Dosyada anlatılanlar öylesine olağan dışıydı ki çok zaman geçmeden basına sızdı. Rusya'nın uçsuz bucaksız step bölgesinde büyük ve geniş bir çukur bulunmuştu. Rusya Federasyonu'nun kuzeyinde Murmansk Oblastı sınırları içinde kalan toprak parçası olan Kola Yarımadası'nda. Bunun binlerce yıl evvel dünyaya düşen bir meteordan dolayı mı, yoksa yeraltı katmanlarında meydana gelen bir çökmeden mi meydana geldiği bilinmiyordu. Hem çukurun nasıl açıldığını öğrenmek hem de dünyanın nasıl oluştuğuyla ilgili ipuçları elde etmek ve yer kabuğunu mümkün olduğunca derine inerek incelemek için jeologlardan oluşan bir grup bilim adamı görevlendirildi. Böylece Kola Derin Sondajı Sovyetler Birliği tarafından Kola Yarımadası'nda yapılan bilimsel sondaj kuyusu olarak tanımlandı. Malzemelerini alıp bölgeye gelen bilim adamları çukurun yakınlarında bir kamp kurup araştırmaya başladılar. Çukur oldukça genişti ve dünyanın katmanları hakkında detaylı bilgi edinebilmek ve detaylı veri için daha derine inen bir çukur açmaya karar verdiler. İlk sondaj faaliyetleri yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz yetmiş tarihinde başlamıştır. En derin sondaj bin dokuz yüz seksen dokuz yılında on iki bin iki yüz altmış iki metreye ulaşmıştır. O dönemde delinen en derin sondaj olma özelliğini kazanmıştı. Proje kapsamında ilk başta planlanan derinlik on beş bin metreydi. altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde o zamana kadar delinen en derin sondaj kuyusu olma unvanı Amerika'daki Bertridge sondaj kuyusundan alındı. bin dokuz yüz seksen üç yılında sondaj on iki bin metre derinliğini geçse de çalışmalar bir süre askıya alındıktan sonra devam ederken yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz seksen dört tarihinde on iki bin altmış altı metre delme ekipmanı kırılacaktı. Sondaj yedi bin metreden yeniden başlatılacak ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında on iki bin iki yüz altmış iki metre derinliğe ulaşacaktır. Ancak bu derinlikte beklenen yüz santigrat derece sıcaklık yerine yüz seksen santigrat derece gibi değerlerle karşılaşıldığı ve çalışmanın güçlüklerinin artması nedeniyle proje bin dokuz yüz doksan iki yılında durdurulmuştur.
Proje boyunca ana arterden dallanan birkaç yan kanal açılmıştı ve bunlardan en derini on iki bin iki yüz altmış iki metre derinlikteki S G üç çukuruydu. Resmi raporların halka yansıyan verilerinde bu kadar bilgi verilmekteydi. Oysa gerçek başkaydı. Bu iş için kullanılan dev bir matkaba benzeyen sondaj makinesi çukurun tabanına yerleştirilerek delme işlemi başlatıldı. Yaklaşık elli santim çapındaki delik aşağıya doğru ilerledikçe çıkartılan toprak, kaya parçaları, mineraller ve bazı madenler kamp yerindeki seyyar laboratuvarda inceleniyor, notlar alınıyordu. Sondajın gidebildiği en ileri noktaya kadar gitmesini istiyorlardı. Bu sayede daha önce keşfedilmemiş bilgilere ulaşabileceklerdi. Uzun bir çalışmanın ardından deliğin boyu on iki kilometreye ulaşmıştı. Bu, yer kabuğunda açılan en derin kuyulardan biri demekti. Biraz daha deldiler ve dev matkabın ucu inanılmaz bir hızda dönmeye başladı. Bilim adamları ve teknisyenler çok şaşırmışlardı. Bilim adamları bir yeraltı mağarasına gelmiş olacaklarını tahmin ediyorlardı. Başka ekip üyeleri ise dünyanın merkezine ulaştıklarını düşünmeye başlamışlardı. Her nereye gelmişse gelsin matkap boşa dönüyordu. Kırılacak, delinecek bir şey yoktu. Sondaj aleti dikkatlice çıkartıldı ve deliğin ulaştığı yer hakkında bilgi edinebilmek için bazı incelemeler yapılmaya başlandı. Bu arada delikten sıcak hava ve uğuldamalar gelmeye başlamıştı. Ekibin tamamı merak içinde bekleşirken küçük bir grup sıradaki işlem için hazırlık yapıyordu. İlk olarak sıcaklık ölçülecekti. Dünyanın merkezine yaklaştıkça yüksek ısı bekleniyordu. Ama deliğe indirilen hassas ısı ölçü aletlerine göre ise aşağısı bin iki yüz dereceydi. Gözlerine inanamadılar. Bu bekledikleri ısının çok üzerinde bir değerdi. Aletin bozuk olabileceği düşünülerek başka cihaz indirildi ve yine aynı sonuç elde edildi. Bazıları devam etmemelerini söylüyorlardı. Ancak bilimsel merak ağır basmıştı. Grupta bulunan yer kabuğu konusunda dünyanın en yetkin ismi olan Doktor Dimitri Azzakov olay mahalline bir grup uzmanla sondaja devam etmesi amacıyla gönderilmiştir. Doktor Dimitri şöyle demiştir. Bir anda matkap deli gibi dönmeye başladı. Bu bir mağaraya ve boşluğa geldiğimizin göstergesiydi. Termometreler bin iki yüz derece gibi inanılmaz bir sıcaklığı gösteriyordu. Bu beklediğimizden de fazlaydı. Sanki dünyanın merkezinde cehennem ateşi vardı.
Azdakov sondaj çalışmalarının durdurulmasını ve kendisine ısıya dayanıklı elektrik kabloları verilmesini istedi. Bu kabloların ucuna uzay araçlarında kullanılan ısı kalkanlı hassas kalkanlar yerleştirerek kuyudan aşağı sarkıttı. Bir saat kadar sonra kayıtta parazitler oluşmaya başlamasıyla Azdakov mikrofona bağlı hoparlörü açtı. Bu sayede erimiş kayaların oluşturduğu basıncı ve gerginliği duymayı bekliyordu. Ama kendisiyle beraber beş kişilik ekibin duyduğu tek şey yüzlerce insanın çığlıklarına benzer seslerdi. Azdakov şöyle devam ediyor. Şaftın altındaki plakaların seslerini iletmek üzere dizayn edilmiş mikrofonu daha da derine indirdik. Ama plaka sesleri yerine duyduğumuz sadece acı içinde çığlık atan insan sesiydi. Önce sesin ekipmanlarımızdan gelebiliyor olduğunu düşündük. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra gelen sesler şüphelerimizi doğruladı. Çığlıklar tek bir kişiye ait değildi. Milyonlarca insanın çığlığı gibiydi. Bu gelişmeden sonra bilim adamları projeye devam etmekten korktular. Kuyudan çıkabilen yer hareketlerinin seslerini belli aralıklarla süper hassas mikrofonlarla dinlemeye çalıştık. Duyduklarımız biz mantıklı bilim adamlarını korkudan titretti. Kulaklarımıza inanamıyorduk. Bir çığlık daha belirgin duyulabilmesine rağmen binlerce, belki milyonlarca insanın çığlığı geliyordu. Azdakov sesleri kayıt altına aldı ve görünen o ki duydukları yüzünden şaşkın bir haldeydi. Olay yerine tetkike gelen bir emekli subaya Azdakov şunları söylemiştir. Sanki yerin altında insanlar vardı. Ama açıkçası bu mümkün değil. En azından hali hazırda birisi herkesin aklındakini dile getirdi. Eğer ateist olmasaydım cehennemin seslerini duyduğumu söyleyebilirdim. Azdakov adamın söylediklerine gergin bir biçimde güldü. Duyduklarından dolayı o da korkmuştu. Ama bir bilim adamı olarak olayları açıklamak onun işiydi. Bu yüzden Baykonur Uzay Merkezi'nden ısıya dayanıklı bir kamera getirilmesini istedi. Azdakov saygı gören bir bilim adamı olduğu için Venüs gezegenini gözlemlemede kullanılan kameranın bir benzeri üç gün içinde askeri bir helikopterle kendisine gönderildi. Kamera şaftlardan aşağı sarkıtıldı ve bir saat süreyle açı bırakıldı. Azdakov ve uzay merkezinden gelen mühendisin de imzaladığı belgeye göre kayaların yüzeyinde titrek, yanar döner insan silüetleri gözlemlendi. Figürler hareketsizdi ve parlak kayaların üzerinde yatıyorlardı.
Her birkaç dakikada bir parlak bir ışık aralarından geçiyor. Bu ışık akıllı biri tarafından kontrol edilen, odaklanılamayan bir ışığı andırıyordu. Rahatsız edici bu görüntüler iddia edildiğine göre videoya alındı fakat üç dakikası kayıt edilmişti ki kamera birden bozuldu ve mikrofon eriyiverdi. Cehennemden gelen ses tartışması pek çok soruyu ve spekülasyonu da peşinden sürükledi. Gerek din, gerek bilim adamları bu soruya cevap aradılar. Rus bilim adamları birer yalancı değilse kaydedilen seslerin gerçek olması bilimsel olarak mümkün. Peki o sesler gerçekte kime ait olabilir? Rus bilim adamları doğru söylediklerini belirterek seslerin gerçek olduğu konusunda yeminler ediyorlardı. Bilimse onları haklı çıkardı. Fakat sesler gerçek bir felakete ait olabilir miydi? Konularında uzman üç farklı isme bu konu sorulduğunda net bir yanıt alınmadı. Ancak yanıtlar seslerin ne olabileceği konusunda bir beyin fırtınası için gerekli ipuçlarını içeriyordu. Kimi akademik çevreler bunun bir frekans karşılığı olabileceğini ileri sürmüş, ilahiyatçı bir yazar magmanın çıkardığı seslerin bu şekilde olabileceğini belirtmiş ve ünlü bir medyum da metafizik açıdan seslerin cinlere ait olabileceğini ileri sürmüştü. Ben her üç görüşü de sizlerin bilgisine sunuyor ve yorumu sizlere bırakıyorum. Fakat bu soruya gelen yorumlar arasında ilginç bir görüş dikkat çekicidir. Bu yorum bilimsel açıdan incelenmeye değer bir görüştür ve şöyle demektedir. Sesleri dinledim. Cehennemden geldiği yorumuna katılamıyorum. Çünkü cehennem bugün için bize gayiptir. Cennet de öyle. Ama eğer işin içinde bir hile yoksa, sesler denildiği gibi gerçekten kayıt edilmiş sesler ise bunları helak edilen kavimlerin helak sırasında çıkardıkları sesler olarak düşünebiliriz. Çünkü biz bugün sesleri mesela hard diskimize nasıl kayıt edebiliyor isek pekala mümkündür ki helak edilen kavimlerin helakları sırasında çıkardıkları sesler de yer katmanları tarafından herhangi bir şekilde kayıt edilmiş olabilir diye düşünüyorum. Bir başka bilimsel araştırmacı ise sonucu söz konusu soruya şöyle yanıt vermiştir. Ses bir tür enerjidir ve enerji kaybolmaz. O halde geçmişteki bir sesi tekrar duyabilmemiz mümkün mü? Enerji kaybolmaz ama entropi artar. Tüm sorun sesin içerdiği enerjinin zaman geçtikçe mikroskobik hareket biçimlerine aktarılması. Yani en sonunda tüm etki moleküllerin hızlarının artmasıyla sonuçlanıyor. Bu da teknik dilde sesin enerjisinin ısıya dönüşmesi olarak adlandırılıyor. Isıyla entropi arasında da çok yakın bir ilişki var. Entropi, madde içindeki düzensizliğin bir ölçüsü.
Başka bir şekilde söylemek gerekirse ses dalgalarındaki düzenli hareket biçimi zamanla mikroskobik ölçekte düzensiz harekete dönüşüyor. Termodinamiğin ikinci yasası da bu dönüşümle ilgili. Düzenlilik düzensizliğe dönüşebilir ama hiçbir zaman düzensiz bir durum kendiliğinden daha düzenli olamaz. Entropi azalamaz ya da ısı enerjisi tamamen daha yararlı enerji formlarına dönüştürülemez. Gerçi bazı bilim adamları bir yöntemle daha önce oluşmuş bir sesi yeniden oluşturabiliyorlar. Ama bunu yapabilmenin koşulu düzensizliğe geçişin yeterince gerçekleşmemiş olması. Yani zaman geçtikçe orijinal ses daha az bir belirginlikle elde ediliyor. Eğer aradan çok uzun bir süre geçmişse hiçbir şey elde etmek mümkün değil. Sonuç olarak bu izah bilimsel olarak gösteriyor ki sesler kesinlikle cehenneme ait değil ve yeryüzünde daha önce yaşanmış bir felaketin sesleri olabilirler. Çünkü evrende çıkartılan hiçbir ses kaybolmuyor ve varlığını devam ettiriyor ve bu sesleri daha sonra tekrar dinlemek mümkün olabilir. Hatta çok küçük bir ihtimalle bu sesler kimilerinin iddia ettiği gibi Ad kavminin helaki sırasında ortaya çıkan seslerin bir kısmı da olabilir. Ama entropi göz önüne alındığında bu çok çok zayıf bir ihtimal. Söz konusu felaketin yeni bir felakete ait olması daha mantıklı. Sondaj sahası bugün Rusya Federasyonu Jeoloji Laboratuvarları kapsamında kamu mülkiyetindedir. iki bin üç yılı itibariyle sekiz bin beş yüz yetmiş sekiz metredeki iki yüz on dört milimetre çapındaki sondaj aktif konumunda olmasına rağmen iki bin beş yılında kaynak yetersizliğinden kapatılan işletme iki bin sekiz yılından itibaren terk edilmiş. Teknik malzemeler hurda olarak satılmıştır. Söz konusu derin sondaj deliğinin ise dinamitle patlatılıp kapatıldığı söylenmektedir.